Hazır mısın? Merhaba sevgili herkes diyebilirsin. Ama söylüyorsun. Söyleyebilirsin. Merhaba sevgili herkes. Ay! Bugün aşırı mutlu bir gününde misin? Geçen kek yapma videomuzu hatırladın mı? Kek yapmıştık. Onu çok beğenmiş herkes. Ve demişler ki Kuzey'in en sevdiği kurabiye ne acaba? Bize kurabiye yapabilir mi?
Kardan adamı yapalım mı anne?
Kardan adamla kurabiye yapabiliriz. Olur. Önce yoğuralım böyle fıçık fıçık fıçık.
Bir kere ben kardan adam yapıyorum.
Evet, bir kere sen kardan adam yapmıştın. Bir de sen cevizli kurabiye de seviyorsun değil mi? Kıtırt diye yiyorsun.
Kırtık.
Evet.
Kırtık.
Hazır mısın? Şimdi başlıyoruz. Gel bakalım. Önce bunu atıyoruz içine.
Ben de bu.
Sonra bunu atıyoruz. Oo.
Anne bak bu seni.
Of, dumanlar çıkıyor. Sonra
Ah, duman çıkıyor anne.
bunu atıyoruz. Sonra bunu atıyoruz. Sonra da un ekleyeceğiz yavaş yavaş. Ama önce bunları yoğuracağız böyle.
Ah, ne çıkıyor orada?
Nereden?
Ben kazıkla karıştırmak istiyorum.
Sen kaşık mı istiyorsun? Peki tamam. O zaman sen kaşıkla karıştır, ben elimle, tamam mı? Nasıl?
Sen dur.
Peki tamam. Önce geliyorum o zaman. Beni bekle.
Maka.
Yumurtaya gerek yok. Bu kurabiye yumurtasız olan bir şey. Bunu böyle sen karıştır, ben karıştırayım. Ha?
Ben önde.
Sen de bu unlarını dök iyice üstüne.
Ah.
Bak nasıl yapalım biliyor musun? Sen buradan un getir bunun içine. Yavaş yavaş. Kaşık kaşık. Ha? İyice sen koy, ben karıştırayım. Nasıl fikir? Aferin sana. Sen böyle mutfakta iş yapmayı seviyorsun değil mi? Yemek yapmayı. Beğeniyorsun. Aferin sana. Başarabilirsin. Aferin.
10.
Un dök.
Ah.
Un. Aa, tamam, bir şey olmaz. Yavaş yavaş dök ama başka dökülmesin dışarı. Anlat bir yandan da ne yapıyorsun şu anda?
Yemek.
Yemeğin adı ne?
2.
Efendim? Şu an yemeğe ne döküyorsun? Ne koyuyorsun? <laughs> Şu an yemeğe ne koyuyorsun? O beyaz şeyin adı ne?
10.
Un, evet. Başka ne koyduk içine? Şeker koyduk mu?
Koymadım.
Koyduk. O koyduğumuz beyaz şey toz şekerdi. Ondan sonra yumurta beyazı koydun, değil mi? Birazcık da yağ koyduk. Şimdi birazcık da... Sen neden yoğurmak istemedin bunu böyle? Ve kaşıkla koymak istedin?
Karıştır.
Geçen videomuzu izleyen herkes demiş ki Kuzey ne kadar akıllı bir çocuk, ne kadar güzel konuşuyor. Acaba demişler 10'a kadar da sayabilir mi? 1, 2, say. Ah, kaşığın kayboldu. Ah, hadi doldur içeri, doldur doldur. Onların hepsini bekliyoruz. Aferin. Dur, dökmeden etrafa dökersek unu az olur. Yanlış yaparız. Heh. Aferin. Buna batırma. Onun gelsin geri. Heh. Biraz büyük un ekleyelim mi şuradan şöyle?
Ah, kızım kayboldu.
Kaybolmadı dur.
Ah, kızımı.
Buluyorum. Kaşığı saklandı orada. Bak burada. Buldum bile. Yakala kaşığını tut.
Aa! Unu karıştırma, unu buraya dök fındığım. O karışacak bir şey değil. Hepsi un onun. Hepsinin içinde beyaz un var. Sen okula gitmeyi seviyor musun?
Yok.
Okulda neler öğreniyorsun?
Ah, kızım nereye gitti?
Kaşığın içinde bir tane saklanmış. Yakala yakala.
Kızım nereye gitti?
Yakala yakala. Bak buldum. Çok fazla un oldu her yer. Onların içine koymamız lazım unları. Biraz bana yardım et. Bunu birazcık karıştırman lazım. Un dökmüyorsun değil mi Kuzey yere? Unların hepsini bunun içine koymamız lazım.
Bir duman yapıyor.
Nasıl bir duman çıkıyor? Niye böyle oluyor ya?
Bak bir karıştırayım.
Hadi artık. Kuzey bunu artık birleştirmem lazım. Çok güçlü bir şekilde bunu birleştirmem gerekiyor.
Anne bak bir bunu böyle de karıştırıyor.
Ama koymadım da. Birazcık içine un koyuyorum.
Aa!
Ama un koy. Kurabiye olmadı baksana hala. İçine koy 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 unları.
Yapamayayım.
Ha, a. Heh, şöyle dökelim. Aferin sana. Getir. Hepsini mi dökeceğiz? Oo, biraz fazla oldu galiba. Biraz sana un ekleyeyim mi? Ah. Şimdi nasıl yapacağız bunu? Teşekkür ederim. Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bunu nasıl yapacağız biz? Her yer Kuzey, her yer un oldu bir tanem ya. Bir şeyleri eksik koymuşum belli ki bence malzeme. Birazcık bana yardım eder misin? Biraz bana yardım eder misin? Bunu birazcık yoğurmamız gerekiyor. Baksana.
Aa, un yok mu?
Var var. Burada ama hepsi.
Anne ben ya karıştırmayı istemiyorum.
Ne yapmak istiyorsun peki?
Anne ben
Hadi bunu karıştır, yardım et bana fış fış diye.
istemiyorum anne.
Peki ne istersin?
İstemiyorum. Anne kırmızı kazık
Getireyim mi kırmızı kaşığını?
getireyim.
Belli ki yapamayacağız biz. <laughs> Abi böyle bir kurabiye olabilir mi ya? Kuzey kurabiyemizin nesi var? <laughs> Ben sana kırmızı kaşık getireyim.
Anne
Dur bekle, kırmızı kaşık getireyim.
ben kırmızı kazık.
Tamam, kırmızı kaşık getiriyorum sana.
Ama oraya onu döküldü.
Evet, her yere un döküldü. Çok fena oldu.
Anne çabuk temizle.
Temizler misin? Ama biraz sonra temizleyeceğim.
Ama biraz anne bu değil.
Hangisi peki?
Anne ben.
Sen yap. Ha? Bu neydi? Hı? Neden böyle oluyor Kuzey acaba? Problem ne sence? Neden böyle oldu bu?
Anne bir tane hamur yapalım mı?
İşte yapamadım. Niye böyle oldu? Biraz su mu koysak acaba bunun içine?
Ah. Anne.
Birazcık bunu bölelim ben. Bakalım deneyelim nasıl toplayacağız bunu. Ay saçına dokunmasaydın annişkom. Bak sen onu yap, ben de bunu yapayım, tamam mı? Sana su koyayım mı biraz? Bu hamur olur su koyarsam.
Ah düştü.
Ah. Anne şimdi bunu koyalım.
Neyi bir tanem?
Şeyi, bunu,
Neyi annişkom? Bunu mu?
bunu, bunu, bunu.
Bunu mu? Bunu mu? Olamayan bir tarçınlı kek izleyeceksiniz yani çok üzülüyorum. <laughs> Bak böyle oldu. Neden böyle bu?
Anne ama bir tane yemek istiyorum.
Ben de yemek istiyorum. Evde olan başka tarçınlı kek var, ondan <laughs> veririz. Onu yeriz.
Orada tartın.
Baksana olmuyor.
Anne ben bunu istiyorum.
Otur otur fındık. Sana da bir tane veriyorum.
Hayır, yemek istedim.
Bunu yiyemeyiz ki, bak bu böyle bir şey. Bu yenen bir şey değil.
Yiyebilir miyim? Ceviz koydum.
Yağdan biraz daha koysak ne olur acaba? Aa! Ya Kuzey ya, niye böyle oldu?
Ceviz koydum anne.
Evet ama bu kadar koymasaydık keşke. Bak olmamıştı çünkü daha kurabiye.
Abi bak ceviz koydum bunu. Ve elini yıkamaya gidiyor.
Elini yıkamaya mı gidiyorsun? Nasıl yani?
Ve elma almaya gidiyor.
Elma almaya mı gidiyorsun? Peki sen elma almaya git, ben de bir şunu toparlamaya çalışayım. Sonra gel, tamam mı?
Tamam. Dolabı açayım.
Hadi bakalım.
Elma, elma, elma.
Elma. Aa, her yerim un ya. Ama bunu yıka.
Bunu
Aldım aldım büyük elma. Ama yıkayalım önce.
büyük elma.
Kocaman elma. Dur.
Büyük bir elma.
Bekle yıkayalım.
Ben
Yıkıyorum bir tane. Aa, tamam al bakalım.
anne yapma mavi var.
Gel otur koltuğuna. Gel otur yanıma. Ben de o sırada kurabiyeyi yapmaya çalışayım. Devam edeyim. Hı? Hı? Gel bakalım. Kurabiye olmayacağı için elma mı yemeye karar verdin? Kurabiye olmayacak galiba arkadaşlar. Üzgünüm ama yanlış bir tarif mi denedik acaba? Tarçınlı kurabiye çok seviyor diye Kuzey kurabiye yazdım Google'a. Ama ben hayatımda hiç kurabiye yapamadım ya. Niye böyle oluyor bu kurabiye? Kuzey bir şey söyleyeceğim. Kurabiyemiz olmadı. Niye böyle? Neden yapamadık sence? Anlatmak ister misin birazcık? Kurabiyeyi neden yapamadık anneciğim? Neden olmadı? Yanlış yaptık.
Yanlış.
Yanlış oldu. Neyi yanlış yaptık? Çok fazla un koymuş olabilir miyiz? Meşgul müsün şu anda? Sen elmayı çok mu seviyorsun?
Neden olmadı kurabiye? Baksana kurabiyeye. Un oldu. Çok fazla un koydun galiba.
Bu da benim.
Yanlış yaptık. Ay oraya koyma fındığım ve un ol.
Ah.
Elma un oluyor. Koyma masaya. Bak.
Ah.
Çırp onu ha. Temiz temiz yap.
Bunu çöpe atalım.
Çöpe atamayız. Yiyeceğiz onu. İstersen yıkayabilirim ama.
Hayır.
Yıkayayım mı?
Yıkamayalım.
Peki sen nereye gidiyorsun?
Ben yeni bir elma almalıyım.
Yeni bir elma mı almaya gidiyorsun?
Buradan.
Gel ben bu elmayı yıkıyorum. Gel gel.
Anne ben. Başka elma var mı?
Bak.
Anne bak bir tane yeni elma.
Ama bu elma kaldı. O zaman bunu ben yiyeyim. Onu sen... Dur yıkayalım, dur yıkayalım. Ver bana yıkayayım, temiz yapayım onu. Peki. Gel o zaman videoyu kapatalım, bay bay yapalım. Gel yanıma. <laughs> Mükemmel bir video. Gel yanıma bay bay yapalım, bitsin bari. Ben de elma yiyeyim bari. Ne yapalım? Gel. Kurabiye yapamayıp elma mı yemek zorunda kaldık? <laughs> Merhaba sevgili herkes, bay bay yapalım hadi. Bay bay herkese, bay bay. Bir daha video çekecek misin benimle? Sevdin mi video çekmeyi? En çok neyi sevdin? Konuşmayı mı? Çok tatlı bir çocuksun. Hadi bay bay yap herkese. Bir de öpücük atabilirsin istersen. Bay bay herkese, hoşça kalın, hoşça kalın. Kurabiye rezaletiyle gerçekten bunu başka bir şey yaparız, merak etmeyin. İnşallah olur yani. Çünkü cevizli bir un oldu. Bir miktar üzgünüm. Neden olmadığını yorumlara yazarsınız. <laughs> Hoşça kalın, hoşça kalın. Abone olun, trende sokun. Bunları sakın unutmayın.